Hepinize merhaba arkadaşlar. Ajans Nostalji'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Havva Nur Doruk ve ekip arkadaşlarım Birsen Ay, Züheyra Yıldırım, Furkan Doğan. Necmettin Erbakan Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyiz. Reklam stratejileri dersimiz için bir proje ödevi hazırlamaktayız. Ajanstaki görev kimliklerimiz. Ben Havva Nur Doruk, ses editörüyüm. Video editörümüz Furkan Doğan, metin yazarımız Birsen Ay, yönetim ve denetim editörümüz Züheyra Yıldırım. Şehirleşme ile birlikte yıkama alanı bulunmamasından kaynaklı çoğunlukla çalışan bireyler hedef kitlemizi oluşturmaktadır. Projemizde hedef kitlemize yönelik olarak geleneksel halı yıkama yönteminin aksine modern makine sisteminin daha kolay ve yorucu olmayan, zaman kaybı yaşatmadığı için tercih edilebilir olduğunu kullanıcılara göstermeyi amaçlıyoruz. Gelin şimdi bu sistem hakkında yaptığımız araştırmalar sonucunda ortaya çıkan durum analizimizi inceleyelim. Coğrafi özellikler. Türkiye'de bin dokuz yüz elli yılında halı yıkama işlemi yapılmaya başlanmıştır. Manisa'nın Demirci ilçesinde başlanan ve dünya geneline yayılan halı yıkama sektörü profesyonel anlamda bin dokuz yüz altmışlı yıllarda faaliyete başlamıştır. bin dokuz yüz seksen sonrası üretimi tamamen değişen halılar makine üretimine geçmiştir. Halı yıkamacılık sektör haline gelerek birçok semtte halı yıkama tesisleri kurulmaya başlanmıştır. Mevcut kullanıcılar. Geleneksel halı yıkama işi zor olduğu için çalışan bireyler vakit bulamadıklarından dolayı daha çok bu sistem kullanılmaktadır. Bunun yanında ev hanımları da sıklıkla bu yöntemi tercih etmektedirler. Mevsimsellik. Halıların yaklaşık bir buçuk iki ayda bir yıkanması tavsiye edilmektedir. Ancak mevcut kullanıcılar ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde halı yıkama sektörünü tercih etmektedirler. Bu süre evde yaşayan kişi sayısına ve ev ortamına göre değişiklik gösterebilir. Satın alma çevrimi. Halı yıkama sektöründe firmanın bilinirliğini el ilanları, magnetler, kartvizitler, internet web siteleri ve yakın çevreden alınan tavsiyeler sağlamaktadır. Araştırma yapmaya ve satın almaya teşvik eden sebepler. Bulunduğumuz ortamın sağlıklı ve temiz olması gerekmektedir. Kiri, mikrobu en fazla içeren halılar, battaniyeler ve yorganlar gibi yünlü eşyalar olduğundan dolayı belirli aralıklar ile yıkanmalıdırlar. Halı yıkama sektöründe kullanılan temizlik malzemelerinin kaliteli ve bitkisel bazlı olmasının yanında yıkama işleminden sonra daha temiz olduğu için geleneksel halı yıkamasından çok modern makine sistemi tercih edilmektedir. Ekip arkadaşlarım ile beraber projemiz hakkındaki gelişmeleri bu kanal üzerinden sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.